Arkadaşlar selam. Merhabalar. Selamünaleyküm. Bugün kadim dostum Cihan'la Fortnite. O kadar iyi oynamıyoruz ama hani böyle güzel bir şeyler çıkar diye umut ettim.
Ya tadımlık maksat kanala içerik çıksın.
Belki çıkar. Yani tadımlık. Hani kanala içerik çıksın. E,
Hem de belki siz şey yaparsınız, beğenirsiniz, devamı gelsin dersiniz. Çeşitlilik olsun bir de.
çeşitlilik olsun, aynen öyle. Ee, ne diyecektim? Kanala abone olup videoyu beğeniyorsun. Bulurum.
Beğenin lan.
Bulurum. Bak seni bulurum.
<clears throat>
Yorum da at. Abi bok gibi oynuyorsun da canımsın. <laughs>
Bir yorum at ama yani. Boş boş dikilme yani.
Yorum at ama kardeşim yani, yani C S videosu iki yüz üç yüz izleniyor. Yorum yok. Yani ayıp, yakıştıramıyorum size. Biz burada içerik üretiyoruz kardeşim.
Emek var lan it.
Emek var amına. <laughs>
Bir de güldürmesen amına koy.
Bir mağazaya bakalım neler gelmiş. Lady Gaga gelmiş. Oy, Selda Bağcan ablam gelmiş.
Çift selamına güven.
<laughs> Sardı Selda Bağcan ablam.
Sardı.
Hemen ufak bir inceleyelim. Nasıl olmuş? Güzel. Güzel. Dansa bakalım. Ya oğlum git, biz Snoop abimle. Ayaklarımı göremiyorsunuz çünkü yapmıyorum. <laughs> Evet canım, ne oynuyoruz kardeşim? Kesinlikle dereceli.
Dereceli. Ya acım o kadar fark etmiyor. Dereceli de derecesiz de olsa götten yiyoruz. E, e,
Daha fazla Fortnite istiyorsanız yazabilirsiniz. Yan kadim dostumla oynuyoruz. Savaş biletine bakalım. Hediye aldım.
deyip ifade.
Ama Snoop, Snoop Dogg abimle oynayacağım. Who the fuck are you? My name is Snoop Double G. Böyle bir şey vardı, koyarım buraya.
Who are you? My name is Snoop D O motherfucking Double G.
Hazır beklerken arkadaşlar önerdiğiniz yani Back four Blood videosunu niye izlemiyorsunuz? Mesela sarmamıştır, anlarım.
Sarmadı abi.
Yani insanlar
Sarmamış olabilir bu arada.
arkadaşlar aktif olarak aktif değil de hani LOL oynuyorum videosu.
Peki bu aktif bir tercih ediyorsun, pasif mi?
O amına o
Oğlum muhabbetin amına koydun ya. Muhabbetin amına koydun.
Muhabbete karışıp durma, amına koydum mu?
Ne olacak ya?
Allah Allah.
Bir kere de bir kere de birini mutlu et yani.
<laughs> Kız kız okey de erkek erkeği bize ters aga. O Beyazıt Öztürk <laughs> şeyi var.
<laughs>
Onu, onu koyarım. Nereye iniyoruz? İlk elin günahı olmaz.
Nereye? <clears throat> İlk elin günah olmazsa Dogi Dogi çakıl.
Bir de götten basacaklar canım. Daha da bir şey demiyorum.
En sevdiğim şeydir Dogi Dogi, teşekkürler.
Do- Doksaray'ı Deniz'ime buradan selamlar. Eve eve gel.
Kadim dostum Enis. <laughs> Deniz.
Eve geldik, eve geldik, eve geldik.
Zoruma gidiyor amına koyayım.
Aç lan kapıyı.
Aç lan kapıyı.
Aç lan kapıyı.
Aç lan.
Eve geldim. Adam var Enis'in.
Tepemde. Bayağı vurdum. Bir tanesine. Şeyin oradalar. Avladın mı?
Yani çok low.
Nerede oğlum? Low low da.
Burada.
Hacım onunla kapış.
Bayılttım.
Arkadaşı geldi mi?
Geldi.
Hallettik. Fedai gibi ananı.
Böyle aldım. Ama böyle aldım. Güzel oynadık.
Güzel temizlik clean. Nereye kayboldu?
Diğer yukarıda.
Rushladık Melis'im ya bir anda. Yapacak bir şey yok. Deneyelim.
Abi çok kötü sıktım. İki pompalı mermisini iğrenç sıktım bu arada.
Ben de.
Biliyoruz oğlum.
Ben de çok kötü oynadım.
Neyse let's go.
Birincilik gelmeden kapatmak yok.
Aynen. Video dokuz yüz saat değil mi böyle?
Ee, bunlar bot muymuş oğlum?
Bot değil oğlum, gerçek insan.
Bir şey yok oğlum, bir şey yok.
Evet, ben botlara şey derecesiz atıyoruz. Botlar var, ne yapalım, kötü oyuncuyuz, oynayamıyoruz. İndiğim gibi ölmek istemiyorum. Allah Allah.
Abartmaya gerek yok, bence de katılıyorum. Gitti mi ki? Aa geliyor.
Geliyor bak.
Manyak herif. Tam otomatik tara Enis. Seni ağaç yerine...
Yat oğlum aşağı.
Allah'ım ya Rabbim, ağacına boydan gireceğim ya.
Şşş.
Tamam kardeşim.
Hacım iki iki onlar, bir grup var botlu. Ha siktir oradan nasıl?
Oğlum ne vurdu lan sana o? Anan o.
Oha. Arkamızdan bir yerden mi dedin? Kimden lan?
Arkada. Şuradalar.
Arkadan mı? Enis'im alana.
Yani arkadan da deniyorlar bizi. Arada kaldık.
Çok kötü arada kaldık.
Ya beni bayılt kanka burada. Oğlum ya arada kaldık gene ya.
Yok moruk.
Of.
Roketiniz bitsin.
Hadi Can. Yok.
En azından zırhını mırhını kırdım ya. Dördüncü oldum.
Neden böyle oluyor Allah'ım?
Zoruma gidiyor amına koyayım.
Allah'ım kazanamayacak mıyız?
Allah'ım, lobiye döndüm. Enis, bu binada adam var.
Var da. Nerede?
Ay sen miydin Enis?
Şurada.
Of, mermim bittiydi ha. Helikoptere binip gidiyorlar. Aa, karşıdaymış lan. Enis'e hakkını helal et.
Ananı avradını sikeyim.
Ya oğlum.
Kanka çok lag var. İnanılmaz lag var. Oynanmaz acım böyle bu oyun. Arkadaşlar çok lag olduğu için ee, video bu kadar.
Sikeceğim. Teknik teknik sebeplerden.
Teknik sebeplerden ötürü kusura bakmayın. Zaten mükemmel bir video çıkacağını düşünmüyorum. Hani uğraşacağım üstünde belki bir şeyler çıkarsa diye.
Hmm.
<laughs> İzlediğiniz için sağ olun. Abone olmayı, beğeni, yorum yine bekleriz.
Yine bekleriz.
Biz her zaman buradayız. Bye bye.
Şey.